Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün menümüzde tabii ki de ezogelin çorbamız var menümüzde. Bugün Emre beni aradı. Dedi ki akşama domates çorbası yapar mısın? Dedim hay hay yaparım. Sonra tekrar aradı ve dedi ki canım ezogelin istiyor canım. Üzerine limon sıkıp akşama yemek istiyorum. Tamam dedim, hadi ezogeline çevirelim. Şimdi ezogeline çevirdik, yani ezogelin yaptım. Yanına ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Emre'yi aradım. Yani şu an tabii ki canımız çok şey çekiyor. <laughs> Oruç olmamız dolayısıyla. Ama ben e, yanına, yani bir önceki akşamdan tavuk kaldı arkadaşlar. Onları ben şimdi küçük küçük doğrayacağım. Sonra patlıcanı e, kabağa içine oyacağım. O oyduğum iç kabaklarla onları harmanlayacağım ve içine dolduracağım ve fırınlayacağım soslayıp. Üzerine de biraz kolot peynirinden rendeleriz. Gayet de lezzetli olacağını inanıyorum. Böylelikle kalmış tavuğu da değerlendirmiş olacağız. Hadi bakalım. Bu arada yeni dersim bitti ve iftara tam iki saat var. Arkadaşlar çok yoğun bir gündü inanın. Evet, bu arada benim kız süt istemişti. Süt verdim. Soğuk içmeyecekmiş. Dedi ki anne sıcak yap. Şimdi onu arkadaşlar hemen yemeğimizi hazırlayalım ki. Bugün çok yoruldum. Yani Amine ile parka çıktık bu arada. Aman Allah'ım, parktan gelmek bilmiyor. Tabii oruç oruç onun peşinde koştur koştur. Gerçekten çok yorucu. Neden? Aa? Mübarek sıcaklar yavaştan kendini gösterdi sanki. Tabii bizi mutlu ediyor sıcakların kendini göstermesi ayrı konu ama çok bollu bir iç hazırlamayacağım vallahi arkadaşlar. Zaten iki üç kişiyiz. Bu kalan tavukları değerlendireceğim tad versin diye içine. Ee, kızarmış tavuk almıştı babam. Hı. Şöyle. Sanırım lezzet verecektir. Bir de salata yapacağım yanına. Oh mis gibi yeme de yanında yat. Dün akşam, dün çok canım şalgam suyu istemişti. Ne hikmet bilmiyorum. Bir bardak neredeyse şalgam suyu içtim. Bayağı büyük bir bardaktı ama en çok da su içtim açıkçası. Yine bu akşam hayırlısıyla su içmeyi planlıyorum. Ama evde suyumuz yok. Suyu aramam lazım şu an. Hemen arayayım. Soğanı yakıyorduk arkadaşlar. Şeyi aradım da suyu. Su gelecek birazdan. İftardan önce yetişir dedi. Valla size çok susadım derken evde suyun olmadığını fark ettim ya. Bak bu kalan tavukları nasıl değerlendiriyoruz arkadaşlar.
Ben böyle birazcık şeyimdir. E, acayip israfı, özellikle mutfak konusunda israfı sevmiyorum. Sanırım bu huyum annemden geçti biraz. Annem de hiç sevmez. Birçok şeyi değerlendiririm yani mutfakta. Allah korusun israftan kaçınalım. Yiyelim içelim ama değil mi? Evet, bu kadar bile yeter. Şimdi bunları harmanlayacağız. Yani bir yemek çıkarırız bunlarla Allah'ın izniyle. Evet. Evet, malzemelerimiz bunlar. Şimdi bunu buraya koyalım. Bu zaten pişmiş idi. Şimdi domatesini atacağım. Ben böyle bazen uydurmasyon yemekler yapıyorum. Ne yapalım? Ziyan olmasın diye. Önemli olan tadı, lezzeti. İlla bilindik bir şey olmasına şart yok. Siz şu şekil yaparsınız, biz bu şekil yaparız yani. Ne yapalım? Bunları da atarız içine. Oh mis. Evet, nasıl geçiyor Ramazan arkadaşlar? Sizde durumlar nasıl? Ben ilk iki gün gerçekten mide ağrısına öldüm. Çok kötüydü yani, midem çok ağrıdı ilk iki gün. Şunu da koyalım. Hı. Yavaştan yavaştan. Şimdi bunları da ince ince yapacağım. Ay çok çoğalacak galiba. Çok çoğaltmadan yapalım ki. Gel anneciğim, getireyim mi? Yanına muz ister misin sütün? Sıcak mı? Muz istersen alabilirsin yanına. Evet, şimdi birazcık biber doğrayalım. Dinlenmek istiyorum. Bu arada ezogelin de olmak üzere. Arkada kaynıyor. Efendim yavrum.
Efendim kızım. Efendim kızım. Ama niye onları oraya koydun? Ne kızım? Ay, sandal şey neydi? Var ya böyle asortik şeyler var ya arkadaşlar. Efendim sandal yatağında et pirzola falan. Yemekler de böyle. Bunlar lezzetli olur. Hepsi karıştığı için.
Evet. Üzerine bir de kolot peynirinden eriteceğim arkadaşlar. Yalnız bu çok oldu. Bunu ne yapacağız ya? Tamam.
Şu an neden madem bunun yarısını yapacaktım da neden bir bütün olarak ben bunu sandal haline getirmedim? Şu an onu düşünüyorum yani. Bilmiyorum. Neden öyle bir şey yapmadım. Neyse, en azından porsiyonu küçük olmuş oldu. Bunu biraz derin aldık ya. Neyse. Canı sağ olsun patlıcanın. Ben patlıcanın her türlüsünü yerim arkadaşlar. Patlıcanı çok seviyorum çünkü. Arkadaşlar şimdi ya kızartmak istemedim. Yağ, yağsız bir şekilde fırına koydum. Onlar biraz pişe dursun. Sonra bu içine hazırlamış olduğum sosu koyacağım. Ee, çok güzel kokuyor şu an. Alışık olmadığımız bir tat değil bence. Çünkü gayet güzel kokuyor. Severim böyle uydurmasyon yemekleri. Ne yapalım? Birazcık daha bayılsınlar arkadaşlar. Ondan sonra onların içine koyacağız. Burada özel gelinimiz de oldu. Evet. Şimdi bunlar e, yarısı pişti neredeyse. Tekrardan fırına atacağım. Şöyle bir harmanlansınlar. En sonunda üzerine kolot peynirinden dökeceğim. Arkadaşlar pişiyor şu an ama mis gibi yayıldı. Bakmayın kabakların öyle diri durduğuna, pişti yani onlar hepsi. Biraz yağda kızartmadan koydum ya, çok yağlı olmasın diye. Ondan böyle diri duruyorlar yani. Kızımın babası geliyor. Benim kızım saklanıyormuş.
Hey, no. No.
Evet Noah.
Ne
Hoş geldin bir tanem.
Ne
Hadi.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Tam şimdi kaç dakika kaldı biliyor musunuz? Akşam ezanı yarım saat kaldı. Ama bizim yemeklerimiz hazır bile. Ondan sonra bu arada Emre geldi yaklaşık otuz saniye önce. Elini yüzünü yıkamaya geçti. Ben de hemen salatamızı yapıyorum. Böyle birer malzemeyle ama birer malzemeyle ama çok oluyor. Zaten bize de yetiyor, artıyor Allah'ın izniyle. Özledim böyle güzel güzel yemekleri, salataları, bir oturmaları, yemeleri.
Gerçekten güzel oluyor. Amine'ye yemek yedirecektim ama yemedi. Neyse artık bizimle yer arkadaşlar. Ne yapalım? Bugün dışarıda. Şöyle dersler, ders aralarında Amine'yi hep parka çıkartıyorum. Hava çok güzel maşallah. Özellikle bu hafta çok güzeldi. O yüzden e, Ramazan'ın ilk günü de hatta şey yapamadım yani, özür diliyorum. İkinci günü de o yüzden video atamamıştım. E, çünkü sanırım yedi sekiz saat dışarıda kaldık. Belki de altı saat, bilmiyorum. Öğlen namazından sonra bir çıktık. Akşam altıda eve girdik. Gerçekten çok şeydi yani. Çocuk doyamadı bir anda arkadaşlar. Şunu soyalım şöyle. Hızlı hızlı. Bir tanem şuna su doldurup dolaba atar mısın ya? Biraz önce geldi de suyumuz. Bak elma suyu alır mısın diyecektim Amine'ye, unuttum, görüyor musun yavrum?
Neyi doldurayım atayım sana?
Şuna bir tanem su koyar mısın arkandan? Hemen dolabımıza koyuver.
Hayret, su siparişi vermişsin bizde. Amine nerede?
Hani böyle soğuk soğuk su içesim var gerçekten. Oh, pideye bak arkadaşlar, pide mis gibi koktu. Geldi mi kokusu pidenin? Bakın. Emre patlıcan hiç sevmiyor diye. Neredeyse beş yıldır evime patlıcan koymadım. Benim kız patlıcanın tadını bilmiyor. Tabii ki bu büyük bir kayıp. Ondan dolayı dedim ki artık Emre'cim patlıcanı alacağım. Hani ben yaptığım dönemlerde en azından kızın yanında hani ye tadına bak. Çünkü şey olsun hani kız onun da tadını alsın, şifasını alsın. Ondan dolayı sağ olsun o da bir şey demedi. Yaptım ben de. Bunları da geçen akşam almıştık ya arkadaşlar. Sizlerle beraber. Allah nasip ederse cacık falan yaparız. Onun içine de yoğurt çok güzel oluyor. Mis gibi kokuyor değil mi dereotu? Şöyle alalım. Hı. Bugün pazar vardı maalesef ama tabii ki alışverişimizi yaptığımız için pazara gidemedik. Pazar bazen marketler uygun oluyor. Özellikle pazar kurulduğu zaman marketler daha uygun oluyor, onların yanındakiler. Ya da pazarla eşit oluyorlar. Tabii o an Ramazan'a gireceğimiz için maalesef iftarları düşünerek aldık. Çok da bir şey almadık ama maalesef tutar tutuyor yani. Bitti. Salatayı ben bu şekilde yapıyorum. Bu bize yetiyor. Emre ile ikimize, bir de Hafsa üçümüze tam böyle artmadan kalmıyor. Güzel oluyor yani. Aslında pideler çok sıcak şu an. yirmi dakika var. Aslında sarsaydım güzel olurdu sanırım.
Bunu da Amine Sultan'dan. Şimdi, şimdi buna peynir atacağım. Tekrar geri göndereceğim. Bu kolot, kolat artık neyse. Bu peynir de zaten kaşar peyniri gibi. Kaşar almayı bıraktım ben bunu aldıktan sonra bırakamadım yani. İyi ya zaten. Bunu derinden almıştık ya. Birazcık şeyle karışmış. Bunu da Emre patates çok sever. Patates böyle. Onu böyle yaptım. Kabak falan da yerim. Patlıcan yemeyebilir. Zarar etmiyorum. Hemen bunu fırına geri atıyorum. Hop, hadi bakalım. Evet, su içeyim. Hadi içecek içeyim. Şu an mis gibi kokuyor salata arkadaşlar.
Arkadaşlar iftar soframız hazır. Allah <laughs> afiyetle yemeği nasip etsin. Emre de böyle baklava almış.
Ay.
Çok sevindim. Sandalyesini koyduk. Amine'mize de sandalye koyduk bu akşam. Evet. Oldu mu annem? O kadar süslü ki hanımefendi şeyini ayırmıyor. Aynası ayırmasını ayırmıyor.
Ver buraya koyayım.
Evet.
Buraya koyayım mı? Buraya buraya buraya.
Birazdan hoca Allahu Ekber der. Hayırlısıyla biz de iftarımızı açarız arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben de çok yoruldum. Hemen oturuyorum.
Baba.
<laughs> Sen var ya sen. Kızım niye yoruyorsun?